Evet, gündemimiz geçim. Gündemimiz enflasyon karşısında her dakika eriyen ücretler. Gündemimiz imzalanmasını dört gözle beklediğimiz ek protokol. Kıymetli işçi kardeşim, genelde tüm kamu işçilerimiz için, özelde ise başta sosyal hizmet işçileri olmak üzere iş kolumuzun tamamı için acil ek protokol, refah payı, seyyanen zam, toplu sözleşme sürelerinin eşitlenmesi ve zam aylarında eşitliğin sağlanması, altı yüz doksan altının yeniden düzenlenmesi, vergide adaletin sağlanması, kapsam dışı personelin kadroya alınması gibi acil taleplerimiz bulunuyor. Kamu işçisini ötekileştiren, değersiz hissetmesine sebep olan bu ayrımların bir an önce ortadan kaldırılması lazım. Öz Sağlık-İş Sendikası olarak aylardan beri gündemimizin ilk sırasında yer alan bu sıkıntıların giderilmesi için çok yoğun temaslar gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanı yardımcımızla, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızla, Cumhurbaşkanlığı Politika Kurullarımızla, bürokratlarla görüştük. Dosya sunduk, öneriler götürdük, çözümlerin geciktirildiği her an neler yaşanabileceğini tek tek anlattık. Yetkili sendika olarak kapıları aşındırdık, nöbet tuttuk. Artık sıra hükümette. Artık sıra işçi babası olarak gördüğümüz Sayın Cumhurbaşkanımızda. Ek protokolün geciktiği her dakika işçinin çocuğunun rızkından gidiyor. Vergide adaletin sağlanmadığı her saniye adalet duygumuzu köreltiyor. İşçi memur arasında ücret ve fazladan sağlanan haklardan kaynaklanan makasın genişliği çalışma barışını yok ediyor. İş kanunu düzenlenirken altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin sorunlarını çözmediğimiz her an, her an en başta aileleri parçalıyor.